Merhaba arkadaşlar, Robot kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte efsanevi Crow'la beraber karşınızdayız arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Crow. Dıt dı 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 dı. Crow arkadaşlar. Şimdi Crow'la bir maça gireceğiz. Hadi başlayalım. Değil mi Zeynep?
Evet.
Haydi başlayalım.
Arkadaşlar burada video başlamadan önce abim çıkarttı bunu.
Evet neyse. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben bunun videosunu çekiyordum ama efsanevi mi çıkacak diye büyük kutu açmıştım. Efsanevi çıktı. Büyük kutudan efsanevi çıktı arkadaşlar.
Bir kere de ben bunda oyunda Frank çıkartmıştım değil mi abi?
Evet bir kere de Zeynep Frank'i o çıkarttı. Zeynep çıkarttı mesela arkadaşlar. Neyse. Zaten Crow 3 enerjiye geldikten sonra net alıyor yani. Sen bana mı gıcık yaptın oğlum? Sen Crow Reis'e mi gıcık yaptın oğlum?
Abi.
Senin ananı ağlatırım.
Bunun daha iyisi.
Senin var ya.
Abi herkesin karakterliği kötü değil mi? Mesela bakın ne almış arkadaşlar, görüyor musunuz?
Şimdi bir ultim bastım herkes ölecek de herkesin ölmesini istemiyorum. Mesela gel. Gel kardeşim.
Abi öleceğim öleceğim.
Selamun aleyküm kardeş. Allah.
Öldün abi. Yandık.
Maşallah maşallah diyorum.
<laughs>
Bence hiç onu dalma.
Abi.
Carl doldu. Ben o şeyi hiç Shelly'e dalmayacağım. Onu da uğraşsın uğraşsın dursun boş vereceğim. Ultiyi basayım mı?
Bas. Basmazsan kötü olur. Abi yandık.
La. Onu öldürmezsen, onu öldürmezsen.
Abi.
Yon. Beceriksiz. Ya salak.
Abi öldüm.
Al şu
Abi kıskandım ben bu okçuya. Klop çıkarttık diye okçu daha iyi çıktı.
Crow'cu. Bak bu son sözlerini söyle canım. Birazdan işim bitecek.
<laughs>
Son sözlerini söyle canım benim.
Abi ben
Son sözleri söylemeye ne dersin?
şöyle yapayım.
Allah.
Arkadaşımı bırakıp gidersen daha fazla enerjin olur. Ben sana diyeyim.
Crow Reis.
Arkadaşlar bir de like atmayı unutmayın. Crow'un gösterdiği gibi like atmayı unutmayın. Değil mi abi?
Evet like at diyor bak. Böyle elini göstermiş, like at like at. O kadar ben çıktım diyor.
Eğer kaybederseniz bu Crow'lar böyle kötü like atın diyor.
Yani kaybetmeyeceğiz. Hatta escort bile atarım bunun çevresine. Değil mi öyle Crow? Evet abi.
Evet.
Allah Crow konuştu. Lan sen de konuşabiliyor musun?
Evet.
Vay be konuşabiliyormuş.
Abi.
Crow efendi nasıl çıktın?
Abi biraz sıkılmıştım kutuların içinde saklan saklan. Ben de çıkayım dedim. Yumurtlamıştım da yumurtadan çıktım. Babam biliyor musun? Benim babam Spike'dır. Vay be, demek Spike'mış.
Yuh. Yok ulan sana babam bile var.
Vay be Crow. Aferin sana oğlum.
Akıllı.
Gel yavrum, sana yem vereceğim. Yem yem.
Abi biz yemeği yiyor muyuz? Yiyor mu yemiyor?
Tamam neyse. Piper mı? Ya Piper kötü ya.
Piper çık. Bu.
Ya Sprout bizim gizemli Bence sandıktan bir şeyler çıkabilir değil mi?
Abi sandık çıkmış. Evet.
Açalım.
Umarım bir şey çıkar. Ya düşündüm çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Spike çıkacak sandım.
Bakalım şuraya.
Abi benim sevdiğim. Abi şu.
Ya
Evet.
beyaz Mega Crow neyse. Evet arkadaşlar, Crow çıkarttık. Efsanevi karakter.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir de abone tuşunu.
Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar son kez şu mega kutuya bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi bir kez daha maçımıza girelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Vay be Crow kardeş. Sen nerede bir görecekti. O günlerimiz Zeynep bir dur.
Abi.
O günlerimizi de hatırlıyorduk. Süper Ender Savaşçı'ya diyorduk. Şimdi efsanevi savaşçı çıktı. Bunu kötü diyoruz. Ne günlere kaldık. Neyse.
Abi ayak kaybederse benimle çok kötü şeyler olur.
Lan vursana. Efsanevilerin kötü özelliği neydi? Şeyleri çok şey doluyor. La senin ananı ağlatırım. La senin ananı ağlatırım.
Abi mega patlama kendi kendime doluyor acaba?
Onları alırsa senin... Oh, Allah gelme gelme.
Abi bu karakterler bayağı güçlü diyelim, ne dersin?
Onları alırsa seni var ya. Oğlum senin oradan kurtulma şansın yok. Anla şunu. Yeter lan. Ultiyi basarsam ölürsün. Öyle bu işler kardeş. Böyle değil. Crow Reis gelirse senin de anan gelir. Anladın mı beni? Yani sen o işin içinden Crow Reis geldiyse babam anam falan gelmeden kurtulamazsın.
Abi.
Ben diyeyim.
Abi ayak kaybederse çok kötü şeyler oluyor. Adamlar bizi yeniyor sanki.
Aynen Crow Reis vay be.
Abi
La gel lan buraya. Öldür Albay Rolf. Şununla uğraşma ya. Ver ben öldüreyim. Bu şerifi bana bırakır mısın? Bırakmadı lan. Neyse Crow Reis. Pardon. Albay Rolf Reis. Bir gün sen de bana çıkacaksın. Hiç merak etme oğlum.
Abi sen Crow'u bayağı bir kafana taktın sanırım.
Efsanevi karakter. Tabi takacağım. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.